I will tell you how much that I miss you.
Sevdiğim şarkılardan bir tanesi. Hatta O Ses Çocuklar'da bir yarışmacı bu şarkıyla çıkmıştı sahneye. Döndüm ve dayanamadım, ben de çıktım sahneye, tekrar söyledik şarkıyı, o kadar. Bir dakika. Hala hastayım ama.
Tamam.
Bak dün de... İsim neydi bu arada?
Hazal.
Hazal, çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hold you in my arms, I will take the pain away. Blaming you for everything.
Daha güzel söyledi, yemin ediyorum.
Çok güzel.
Çok çok güzeldi.
Rahatladı. Rahatladı. Nakarat falan inanılmazdı yani.
Çok sağ ol.
Bir kere
Kime kendini daha yakın hissediyorsan şu an bence. Ha, bilemiyorsan ona bak. Yani. <laughs> Merhabalar. İsmin nedir?
Evet.
Ee, kaç yaşındasın? Neden bu şarkıyı seçtin? Çok zor bir şarkı çünkü.
Evet.
Farkında söylerken baştan sona kadar hani sadece his değil ama